Nerede kaldığını söyler misin?
Sen misin Bubbles? Yüzüne ne oldu?
Gözeneklerimi küçültüyorum. Ama sakın konuyu değiştirme. Gün boyunca sana öfkeli öfkeli mesajlar attım ama cevap bile vermedin.
İşim vardı. Chelsea ile birlikte uzay çekicisini izliyordum.
Vay, bu ne cüret.
Bu aralar biraz tuhaf davranıyorsun.
Hiç de bile.
Biliyor musun? Chelsea bizi onlarda kalmaya davet etti ama böyle davranmaya devam edersen o zaman ben de yalnız giderim.
Tamam, hadi git bakalım. Sanki çok umurumdaydı.
Tamam, gidiyorum.
İyi, gidersen git.
Her şey yolunda gibi görünüyor.
Tamam.
Anladığım kadarıyla artık benim en iyi arkadaşım falan da değilsin sen. Sana dostluğumuz için ne düşündüğümü göstereyim.
Biliyor musun Bubbles? Eğer gerçek hislerin buysa sana iyi geceler diliyorum. Gördüğüm en kötü dostsun.
2 saat sonra.
Aa, ağlama Babs, üzülmeni gerektiren bir şey yok. Donnie seni hala seviyor.
Ama Chelsea'nin her şeyi var. Çok sevimli, şarkı söylüyor, komik bir aksanı var ve bir volkanda yaşıyor.
Volkan mı? Volkanda yaşadığını bildiğimiz tek bir kişi var.
Aa, Volkan Steve mi?
Hayır, Volkan Steve değil.
<laughs> O halde bunun anlamı?
Hayatım boyunca hiç bu kadar tuhaf bir yerde kalmamıştım.
Evet ama bu defa sonsuza dek uyuyacaksın. <laughs> Oh.
Mojo Jojo. En iyi arkadaşımı hemen bırak.
Chelsea, arkadaşların geldi.
Oh, merhaba dostlarım. Evcilik oynayalım mı?
Vay canına, o bir robotmuş.
Evet, hem de bugüne kadar yaptığım en güzel robot.
Gerçek olamayacak kadar iyi olduğunu biliyordum.
Boynuzlu dostunu getirmesi için onu kullandım. Böylece sihrini imha ışınında kullanabileceğim.
Gördün mü, boynuzlu atın sihri böyle kullanılır işte. Yani biraz klişe bir söz ama işe yarıyor.
Küçük bir elma olsa da yesem la li la.
Bubbles, sen Donnie'yi kurtarmaya çalış. Buttercup'la ben de Mojo ve Chelsea ile icabına bakacağız.
Boya yapmaya ne dersin? Yanımda sim getirdim.
Dayan Buttercup.
Sen de oynamak ister misin? Yanımda boya kalemleri var. Hadi resim yapalım.
Ha!
Çok az kaldı. İyi misin Donnie?
Tavuk salatası ve elma şırasını ben hallederim.
Ah, Donnie. İyi olmana çok sevindim. En iyi arkadaşımsın değil mi?
Sen buna elma şırası mı diyorsun?
Chelsea, son Powerpuff Girl'ün de icabına bak. Şapşal boynuzlu atının da.
Emredersiniz efendim.
Bizi yok edemezsin. Dostluğumuzu da.
Nerede olduğumu bile bilmiyorum.
O hiçbir zaman senin en iyi arkadaşın olmadı.
Evet oldu ve kaşığım da bunun en büyük kanıtı.
O gülünç kaşık artık seni kurtaramaz. <laughs> Oyun saati bitti.
Evet kızlar, şu maymun adamın icabına bir bakalım.
Bunu yapmaya hazır mısın Donnie?
Elbette hazırım. Dur biraz, neye hazır mıyım?
Nazik ol.
Oo, ben iyiyim.
Olamaz.